Hadi dizelim. Bir, iki, üç. Oo, üçü yıktın. Üç, dört. Dört de gitti. Getir, dörtü koyalım. Getir. Dört, beş. Hadi sen de onu. Altı. Hadi şimdi sen hayvanları diz içine. Hadi yavruş. Hayvanları, hoppa. Hadi hayvanları diz içine. Bak, hayvanlar nerede? Eren, al bunları diz içine. Al bunları diz içine. Geç bu tarafa. Hadi diz. Aferin. Hepsini oraya mı? Onu başka yere koysak ha, bunu başka yere koy. Orada var bir tane bak. Onu buraya koy, burayı, burayı. Buraya koy annem onu. Hepsi beraber dursunlar. Bravo. Evet, bravo. Almak mı istiyorsun? Al. Aferin. En altına koy. Aferin. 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 Bravo Eremcaya. Bak, en üstüne de koyabilirsin. Bir tane kulenin en üstüne. Hadi koy. Al, en üstüne koy. Buraya. Buraya, buraya annem, en üstüne. Bak, bile yapalım, bile, bile. Hop. Bravo. Alkış. Hayır, üstüne olmaz, düşeceksin, öyle olmaz, öyle olmaz. Öyle olmaz. Hadi kam dizelim yeniden. Hadi bu sefer sen diz bunu. Şimdi bunu koy. Dur, o değil bu. Hazır. Al bunu da koy. Aferin. Bunu koy. Kalk. Aferin. Bunu koy. Aferin. Bravo. Şimdi bunu. Bravo. Hazır annem. Hazır. Alkış. Hoppa.
Evet, şimdi eşim biraz önce işten geldi. Biz bir çocuğa hediye göndermiştik hep birlikte. Size de anlatmıştım, bir etkinliğe katılmıştık. Şimdi bize de gelen hediyeyi birlikte açacağız. Aa! Şöyle ilk önce çantamızı gösterelim Eremço. Bakalım bakalım neler çıkacak. Bunu en son göstereceğim. Bak yavruş. Aa, puzzle. Tabii ki de Erem büyük hediyeyi istiyor. Hoppa. Şöyle eğitici bir tablet göndermişler. Hadi babalan açın bakalım birlikte.
Ver çocuğum. Hadi bakalım. Ver. Ver bakalım, hadi açalım.
Baba açmazsın Eremço be.
Ver çocuğum, açalım. Hop. Onu.
<laughs>
Şöyle. Oo, bakalım. Tamam mı?
Ben zaten böyle bir tablet almayı düşünüyordum. İstiyordum bayağıdır.
Harika.
İyi oldu.
Telefona bak, tablete bak, tablete. Bak. Hop. Hop.
Bu arada ben de size şöyle kart vizitimizi göstereyim.
Bakın.
Hoppa. Vesela Koleda, мелодите с Обич Константин.
Ha baba.
Şöyle.
Şöyle bakın. Hadi. Bakın.
Eremço.
Anam.
Мъдрият бухал.
Ha baba.
Getir kam yere koy da bakalım annem beraber. Gel otur sen de.
Bak. Bak. Bak.
Неправилно. Опитай отново.
Ето тук, бе.
Добра работа. Кой говори така?
Бухал.
Много добре. Чий глас е това?
Aa,
Опитай отново. Чий глас е това?
Evet, herkese ertesi günden günaydın. Ben bu sabah kalktım ama boğazlarım çok ağrıyor. Böyle batıyor. <clears throat> Biraz sesim bile kalınlarmış. Şimdi Erem uyuyorken hemen mutfağa gitmek istiyorum ama onun öncesinde saçım başımı biraz toparlayacağım. Çünkü bu kahküllerle gerçekten her gün bu saçım bakım istiyor. Yoksa hiç güzel durmuyor. Evet, birazdan görüşürüz. Şimdi Erem'e şöyle kahvaltı hazırladım. Yumurtayı normalde çok seviyor ama peynir hiç yemiyor. Önceden çok yiyordu, şimdi bıraktı. Şimdi yumurtayı buraya, peyniri buraya koydum. Aa, ellerim mi battı? Yok bir şey, sileceğiz. Aa, belki yer diye yumurtanın yanına biraz da peynir koydum dediğim gibi. Ama şu an peynir de var diye mi bilmiyorum. Yumurtadan bile yemek istemiyor. Sürekli peynirleri elleyip bir hareketler yapıyor. Değişik değişik.
Mama.
Mama yesene annem. Bile ye bile yumurta. Yumurta çok seviyorsun sen. Şimdi ağzına bir yudum peynir aldı. Aa, öyle olmaz mamalar annem.
Mama.
Mama öyle olmaz. Normalde o kalkar kalkmaz yemek yemiyor. Ama şimdi ben mutfağa kahve yapmaya girdim. Şöyle kahvemi de göstereyim. Hemen arkamdan mama mama diye geldi. Ben de dedim belki acıkmıştır, vereyim. Kahvemi içeceksin. İç bakalım. Aa, güzel mi? Aa, olmaz. O annenin maması.
Mama.
Annenin. Sen bunu yiyeceksin. Hayır. Hayır. Olmaz. Ah, yine huysuzluğumuz üzerimizde galiba. Erem. Çak. Şimdi size dışarısını göstermek istiyorum. Çok az bir kar yağmış ama çok az böyle. Bakın şöyle varla yok arası. Çok az da çirpeleştiriyor hala. Şöyle yakınlaştırınca daha da belli oldu. İnşallah biraz doldurur da oğlum da kar görür. Ne oldu?
Mama.
Mama düştü mü? Çok istiyorum böyle kar doldursun. Her yer kar olsun. Erem de oynasın. Ama annemlerde var. Buraya yağmazsa bugün yarın öte gideriz annemlere. Bugün olmayacak çünkü bana bu akşam çok sevdiğim arkadaşım kalmaya geliyor. Soru cevap videosundaki arkadaşım Şerife bize kalmaya gelecek. Öyle şakasından ben ona demiştim bize kalmaya gel falan diye. O da tamam gelirim dedi.
Evet, ben şimdi Erem'i uyutup hızlıca mutfağa geçtim. Arkadaşım gelince bir kurabiye yapmak istedim. Şimdi hemen tarife geçiyoruz. Hamurumuz için yoğurma kabına oda sıcaklığındaki 125 gram tereyağını alıp bir adet yumurta ve bir su bardağı pudra şekerini ekleyelim. Mikserle güzelce karıştırıyoruz. Tereyağının oda sıcaklığında olması çok önemli, yoksa karışmaz. Ben ilk seferinde buna dikkat etmemiştim ve miksere yapışıp kaldı. Asla karıştıramadım. Güzelce karıştırdıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket hamur kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir su bardağı mısır nişastasını ekliyoruz. Biraz daha mikserle karıştırdım ben burada. Biraz kaza yaşayıp etrafı silip süpürdüm. Sonra unumuzu eklemeye başlıyoruz. Artık yoğurma aşamasına geçtik. Elimizle yoğuruyoruz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerek. Evet, görüyorsunuz burada artık hamurum kıvamını aldı. Sonra ben yağlı kağıt kullandım. İki yağlı kağıdın arasına koyup öyle açtım. Öyle daha güzel açılıyor. Ve artık şekillendirme kısmına geçiyoruz. Ben burada bayağı uzun çekmiştim ama videom durdurulmuş. O yüzden süsleme boyama kısmını daha uzun tuttum. İnşallah sıkılmazsınız.
Evet, ben şimdi kurabiyelerimi fırına verdim. Size şunu göstermek istiyorum. Bunu Ikea'dan almıştık. Şöyle 4 adet boya. Süsleme yapmak için. Şöyle birlikte bakalım. Şöyle bir dakika. Doktor Oetker'in şöyle iki tane beyaz, bir yeşil, bir de kırmızı boya var içerisinde. Ve şunlar. Şimdi kurabiyelerim pişsin. Merakla bekliyorum. Bakalım süslemeler nasıl olacak. Bu boyaları ben internette hep görüyordum ama bir türlü sipariş vermemiştim. Şimdi Ikea'da görünce almak istedim. Zaten bunlar için kurabiye yapıyorum. Sırf bunları denemek için. Öyle. Bakalım, inşallah başarabiliriz. Şimdi tam en güzel yerinde, inşallah Erem uyanmaz da rahatla süslememi yapabilirim. Daha çok hamurum kaldı ama onu artık arkadaşım geldiğinde beraber yapalım diyeceğim. O zaten eskiden pasta yerinde çalışıyordu. Yani pastacıydı. Çok güzel pastalar, tatlılar, börekler yapıyor. Artık vereceğim onun eline hamuru. <laughs> Ne yaparsa yapsın. Marifetini bize göstersin. Şöyle üzerleri biraz nar gibi kızardı. Şimdi biraz soğumalarını bekleyip süslemelere geçeceğiz. Bu birazcık fazla kızarmış sanırım, en küçük olduğu için. Evet, şimdi glazürlerimi sıcak suda biraz bekletmem gerekiyormuş. Hepsini şöyle atayım. Bunun bir tanesi yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle biraz beklesinler ki kendilerini salsınlar.
Evet, şimdi arkadaşım geldi. <laughs> Kendimize birer kahve yaptık. Merhaba. Bu dediğim yerleri sileceğim.
Bunlar
Hiç sıkma.
Nur indi resmen yüzüme. Neden?
Şimdi Şerife'nin eline tutuşturdum kurabiyeleri. Ben de burada pizza hamuru hazırlıyorum. Tabii pastacı olduğu belli. Çabucak hepsini yaptı, bir tavada fırına attık. Şöyle size çekeyim. Hop. Erem ne yapıyor Şerife? Evet, orada Şerif ne yapıyor?
Teyze ne yapıyor teyze?
Mama. Mama yapıyor Erem'e.
Mama. Tut ayakkabımı, tut ayakkabımı. Tut, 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 tut. Sıkı tut. Tut, tut, tut.
El salla aşkım. <laughs> Evet, biz şimdi Erem'i kar görsün diye. Ay! <laughs> Bize yakın bir yere geldik. Şöyle yukarı tepe gibi bir yere. Burada kar var, bizde yok, aşağıdayız biz. Şöyle Erem'in ilk tepkileri, ilk karla teması. Geçen yıl zaten hiç kar yağmamıştı desek yeri, yani biz görmedik.
Erem.
<laughs> Donduk.
Bilem.
Elle çocuğum. Hoppa. Erem, sen de al at babaya.
Altı yumuşak bak yere.
Aa, ne oldu Eremcan?
Donarak sen kar görmemiş kız hanım.
Evet, artık videomu burada bitirmek istiyorum. Size bu sefer kapanışı Erem yapacak. Buraya kadar hepiniz bizi izlediyseniz teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
El salla çocuğum anneye.
Öpücük yap annem. Aferin anne. Aferin. Maymun der misin Erem?
Maymun de çocuğum. Ne? Ne?